Evet dostlar, birlikteyiz. Clash Royale'deyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün eski destelerden deneyeceğiz. Bildiğiniz üzere mezarlık destesi şu an pek fazla kullanan olmasa da eskilerde kullanan vardı. Golemli mezarlık destesi, buz büyücüsü. Eskiden bildiğiniz üzere oyunun başlarında mesela çok fazla kullanılırdı ama çok nerf yediği için. Şimdi bir aslında iyileştirme getirdiler ama fazla iş yapmıyor. Düştüğü alana hasar veriyor bildiğiniz üzere. Hem onu görelim dedim hem de oynayalım. Parti modunda oynayacağım zaten hızlı oynamak için. Şöyle gördüğünüz gibi Golem mezarlık prensesimiz de var. Güzel bir maç olur. Eski destelerden iş yapan nadir destelerden bu. O yüzden mis güzel. Başladı 1.3 biliyorsunuz sahanın her yerinde şey var. Ne denir ona? Öfke var. 2.6 destesi mi ki bu? Şöyle buz büyüsünü atalım, yavaşlatsın onu. Bayağı hasar verecek ama bizi durduramaz diye düşünüyorum. Aynen 2.6 domuz. Normalde ben de bununla oynuyordum. Alışmak için hani. Ama şu an değiştirdim. Bakalım neyse. Sesimizi ayarlayayım şöyle de. Minyonları bırakalım geriden. Aslında golemi bıraksam da olurdu ama. Kaç başlayacak sanırsam. Şöyle golemi bırakayım. O kuleyi alsa da fazla önemli değil zaten benim için. Vay be. Durdurabilir mi beni? Durdurabileceğini sanmıyorum. Yani silah şöyle durduramaz açıkçası. Mezarla atacağım çünkü. Oo, iyi oyundu. Zaten <laughs> alev topuyla durdurmaya çalışıyor. Prensesi de atayım, oraya hasarımızı verelim. Yine iyi savundu aslında ama biraz anti. Mezarlık 2.6'ya biraz anti. Durdurması zor. Durdurabilir tabi ama zor. Hele öfke de olduğu için bayağı zorlanması lazım. O prenses halletti bile orayı. Bu arada top prensesi görmüyor. Bu da iyi oldu benim için. Arkadaş onu fark etmedi sanırsam. Prensesi de kurtardık orada. Hani işi iyice zorlaştı. Saldı zaten sanırsam maçı. Şu iyi oyunumuzu çekelim. Evet dostlar, hallettik kuleyi. Siz beklemeyin diye hemen oraya durdurdum geçtim. Zaten saldı arkadaş. Altın kutusu geldi, güzel. Altınımızı yeniden 1 milyona tamamlayacağım. Biliyorsunuz 1 milyon vardı, golemi falan bastım. Bir sürü şey bastım. 13. seviye bastım birçok kartı. Prensi falan. 600 bin kadar harcadık yani. 1 milyonu altına tamamlamıştık oysa ki. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Ya da şöyle yapalım. İkinci maçımızı oynayalım. Bu maçtan sonra bir daha destemizi değiştirelim. Hem de siz de farklı desteler görün. Şöyle onları durdurabilirsek. Haha! Sen öyle başlıyorsan biz de böyle başlarız kardeşim. Biz de prensesle dokunuruz yani. Zaten bizden bir levelde düşükmüşsün. Bir kara prensi durdurabilirsek orada.
Oo, çok güzel. Soldaki fişekçiyi de yedik. Şimdi büyücüyle geliyor. Görelim mi buz büyücüsünü? Görelim abi. Mecbur göreceğiz zaten. Hop. Nasıl orada? Fena değil. Domuz bayağı vurdu ama. Şöyle prensesle biz de vururuz ona biraz. Durum eşitlenir hani. İki kere vurur o prenses. Çok güzelsin prenses. Sakurada. Wow. Evet. Nerflenmiş buz büyücüsü. Patladı gitti orada. Fazla bir şey yaramadı yani. Şöyle kara prensi sola çekelim. Atla. Atlamadı. Çok vuracaktır o. Evet. O zaman ne zamanı? Golem zamanı abi. Salacağım orayı, hiç uğraşmaya gerek yok yani. Mecbur salacağım zaten. Şöyle minyonları bırakalım hani yarasalarla domuz durdursun. Çünkü öfke de olduğu için sahada çok hasar verebilirler. Prensesi bırakacağım. Fişekçiyi alabilirse çok güzel olur. Ah, oduncu geldi. Mezarlığı bırakmayacağım ya. Evet, adam orada iyi durdurdu açıkçası. Yani ne yapabiliriz? Bakalım ne yapabiliriz? Ne yaparsak onu yap. Domuzu bıraktı. İyi bari, iskelet ordusunun olduğu yere denk geldi. Adam öfkeli sahaya bir daha öfke atıyor. Böyle bir şey olabilir mi abi? Şimdi çarpı 2.6'ya geçecek. Bayağı hızlanacak yani, hemen mezarlığı kullanacağım orada. Şöyle kara prensi yiyelim. Çok güzel. Sağa aldık bu arada. Of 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 of. Sağda neler yaptı onlar öyle ya. Aman aman aman. Prenses çok vuracak. Prensesi korumamız lazım. Prensesi korumamız lazım. Fişekçi prensese dokunuyor. Dokunma, dokunma. Çok güzel abi. Dediğim gibi prenses çok vurdu. Hala da vuruyor. Durduramadılar onu. Buz büyücüsünü atalım. Allah dokunmadı yavaşlatmaya. Neyse, sıkıntı yok. İşte büyücü dokunmasın kulemize. Heh, güzel. Orayı savunmayı başardık. Bir golem hatamıza bakar ama adamın da şeyi var, neyi var? O şeyden var. Hah, binicisi var diyecektim. Güzel, sadece bir kez dokundu. Şimdi şöyle biz bir atağa kalkalım abi. Lan! Oğlum o goblinleri nasıl görmediniz ya? İki tane kule var abi, nasıl göremiyorsunuz? Neyse, yapacak bir şey yok. İki kule vardı, görmediler. Görselerdi çok güzel olurdu. Orası ayrı bir durum. Şu destemizi değiştirelim. Eski destelerden neler varmış bakayım hemen. Pekka destemiz var. Evet, 2.6'yı zaten biliyorsunuz. Bunları biliyorsunuz. Şöyle bir şey kullanabiliriz. Bu var. Bu var. Ben ilk baştan kullanacağım. Ha, İlk baştaki desteler sanki daha iyi. Pekka destesi benim dikkatimi çekti. Bir golem bir Pekka gider abi bu videoda. Bir golem bir Pekka gider.
Büyü Vadisi'ni hemen sesi yeniden kontrol edeyim. Bol şans diyelim arkadaşımıza. Hayır, büyülü okçuyu bıraktım. Aslında büyücülerimi kullansam olur, büyülerimi kullansam olurdu. Pardon. Güzel. Orada bir şey atsın da karşılığını verelim. At dostum. Hayduta dokun. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Orada güzel hasar verdik. Alev topu. Öfke var ya, o yüzden haydut hızlı geldi. Yoksa dokunamayacaktı. Bekledim bekledim ama adam hiçbir şey atmayınca mecbur. Yani iksirim dönsün diye en azından, hem deste dönsün. Geliyor geliyor. Alacaklar orayı da bilerek saldım hani dedim atağa kalkalım. En azından almadılar ya. Yani durdurabildik. En azından bu güzel. Allah boynum ağrıdı. Oo, arkadaş da geliyor bu arada. Yetiş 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 lan, yetiş yetiş. Pekka gitti. Allah belanı vermesin. Pekka gitti. Hop koçbaşı vur. Koçbaşı vur artık. Vur artık. Ah, kuleye dokunmuyor büyülü okçu. Dokunman lazımdı. Bütün atak boşa gitti. Yarasaları durduralım. Dokunurlar bayağı çünkü. Kulenin canı da az. Gene 11 level gelmiş. Güzel yani. Levelleri Allah ne oldu öyle, oyun kastı bak. Tüh. Eyvah. Boşa gitti oyun. Vallahi kule boşa gitti. Oyun dondu bir anda ya. Ha, şarjım azalmış abi. O yüzden. Ne, orayı alabilir miyiz diyorum da. Şöyle ikisini birden yiyelim. Dart Goblin. Of, yarasalar da gitti. Aman Allah'ım. Hey. Ah, bir tane daha dokunsa. Bak şimdi alacağım kuleyi. Taktiğe bak. Puh. Hey. O da mı aldı? O da aldı. Güzel. Güzel. Karşılıklı güzel. Kule alışverişi yaptık aramızda. Hemen sıfırdan en başına geçeceğiz maçın. Pekka'yı şuradan bırakayım da. Mini Pekka falan atar şimdi. Bir daha kulemize hasar yemeyelim. Allah. Evet. Ne koydu? Elektro ejderha. Biz de elektromuzu koyalım. Şöyle koçbaşını koyayım oraya. Hasarı o çeksin üzerine. Ah gitti. Elektro koruyamadı onu ya. Tüh. Eyvah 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 eyvah. Canım benim, canım benim. Haydut'la da geliyor. Çarpma Dart Goblin alırsa. Güzel. Önüne bir koçbaşı. Bu ataktan bir şeyler çıkar mı babuş? Çıkar mı babuş? Of. Elektro ejderhaya mini Pekka'yı birden çok güzel. Çok güzel. Kuleye de bayağı dokunduk. Hala dokunuyoruz diyecektim. Bu hayduttan nefret ediyorum abi. Orada bir atlıyor. Hallediyor. Tam önüne koy. Allah'ına elektro ejderhanın. Ah be. Ah be.
Ulan büyülü haydut dokunsana şu kuleye ya. Abi hayalet de var ya. Kraliyet hayaleti de. Görmüyor şu şeyi. Eyvah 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 çok canım yani. Hadi dokun. Güzel, en azından elektroyu. Lan ne lan o? İsmi neydi şunun? Lav ejderhası. Ben lav ejderhası diyeceğim abi. Aklıma gelmedi çünkü. Lav ejderhasına dokundu en azından. Hadi büyülü okçu. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Devam et. Yapma bunu be. Yapma bunu kendine be. Aslında buradan çok güzel atak çıkabilir. Yani çok fenayım başım yani. Oğlum bir anda bayağı birikti lan orada adam. Güzel. Bak böyle alacağımızı beklemiyordum açıkçası. Pekka ile yükleniriz diye bekliyordum. Bu güzel oldu yani. Neyse dostlar. Güzel oyunlardı. Parti modunda öfke savaşını göstermiş oldum size. Beğendiyseniz bir abone like yani fazla bir şey istemiyorum. Allah'a emanet olun. Öpüldünüz. Benim klasik lafımdır bu. Öpüldünüz. Bye.